Afrika deyince aklımıza ne geliyor? Benim e, Hotel Rivada geliyor. Güzel bir filmdir, bilmiyorum bilir misiniz? Afrika'da yaşanılan e, inanılmaz katliamların gösterildiği dünyaca ünlü sekiz nokta dört I M D B puanı almış Hotel Rivada geliyor.
Benim aklıma maymunlar geliyor, orman geliyor, Tarzan filmi falan geliyor.
Samet Bey bize sordu, dedi ki bir sonraki röportajınızda nasıl bir soru olmasını isterdiniz deyince ben verebilir miyim cevabı?
Hı, tabii.
Azerbaycan deyince aklınıza ne geliyor sorusunun verilmesini sizden çok isterdim Samet.
Kardeş bir ülkemiz.
Kardeş geliyor.
Türk Cumhuriyetlerinden bir tanesi geliyor aklıma.
Türkmen kardeşlerimiz geliyor.
Kardeş ülkemiz.
Azeri dansları geliyor.
Alev Kuleleri.
Çok güzel. Başka
Bakü. Olimpiyat Stadı.
İki farklı devlet tek millet olarak lanse edilen bir devlet aklıma geliyor.
Ee, artık O Ses Türkiye değil de O Ses Azerbaycan yani.
Başka aklınıza gelen?
Azerbaycan deyince onların yani bizi resmen bizden birileri gibi geliyor. Onlar bize daha şeyler.
Kardeşimiz.
Kardeşimiz gibi. Gerek Eurovision olsun, gerek başka bir şey olsun. Bir tek onlardan on iki puan alabiliyoruz zaten.
Dans.
Dans.
Evet.
Neden dans?
Çünkü dikkat çeken şey onlarınki o.
Mükemmel bir memleket, güçlü. Hazar Denizi'nde petrolü var.
Müslüman din kardeşlerimiz, yani Türkiye'nin bir parçası anlamına geliyor.
Aslında pek bir şey gelmiyor. <laughs> Sadece kardeş ülke olduğu geliyor. O kadar, evet.
Bazı acı olaylar geliyor. Biraz tarihle ilgileniyorum da. Ee, mesela bu Boraltan Köprüsü meselesi geliyor. İsmet İnönü'nün Azeri kardeşlerimizi satması geliyor aklıma. Ee, başka yani kardeş geliyor. Azeri, Azerbaycan demek işte iki devlet, tek millet.
Türk, Türkler geliyor.
Türkler. Başkaca?
Ermenistan'la savaş geliyor.
Ya tabii Azerbaycan deyince aklımıza kardeşlik geliyor daha çok. Ee, belli bir şekilde yani insan insan kardeş insanların kardeş olması gerekiyor bence barış için. Yani her şeyin e, mübah olduğuna inanıyorum ben ki Azerbaycan halkının da bizi ne kadar sevdiğini, bize ne kadar değer verdiğini ben çok iyi biliyorum. Ee, biz de aynı değeri onlara veriyoruz. Onlar bizim kardeşimiz, onlar bizim canımız.
Bakü geliyor, Aliyev geliyor, Hazar Denizi miydi, o geliyor. Gaz, mazot, çöp, gazla petrol geliyor.
Anladım.
Evet.
Başka böyle
Yani benim Azerbaycanlı müşterilerim de var. Ne o şeker, çayın yanında ayvar reçeli yiyorlar. Çayları dışarıdan şekerle yiyorlar. Kesme şeker kullanmıyorlar.
Dostluk geliyor. Ülkemizin kardeşleri e, aynı yapı yani, Türk fark etmiyor. Aynı dost, kardeş. Kardeş geliyor.
Peki. E, oradaki insanlara mesajınız nedir?
Dost kötü günde belli olur. Birbirimizden başka bir dostluğumuz da yok.
Zaten tüm dünyanın iki gözü bizde. Mesela Amerika'nın, İsrail'in gözü bizde ama onların da üzerinde Ruslar, İranların gözü onların da. İkimizin de başı belada yani. Yani birbirimize sımsıkı sarılmasak yani yılan ilk başta bizi yutar, sonra onları yutar.
Ee, insanlığı, lehçesi geliyor.
Çok güzel. Gittiniz mi Azerbaycan'a?
Gittim.
Ne zaman gitmiştiniz?
Vallahi bir on sene önce falan gittim. O zaman daha yeni gelişmemişti. Şu an daha farklı olmuştur. Gelişmiştir ama e, insanların sıcaklığı beni çok etkilemişti.
Peki hatırınızdaki en güzel e, hatıra nedir? Anlat.
Vallahi hatıra ne biliyor musun? Buradan giderken arkadaş bana diyor ki sen uçaktan düştüğün zaman diyor ben seni karşılayacağım diyor. Ben dedim ki ulan ben düştükten sonra beni karşılasan ne olur, karşılamasan ne olur?
Onlar düştü düştü diyor.
Lehçelerinde uçağın inmesine düştü kelimesini kullanıyorlar. Ona çok şaşırmıştım. Bir de akşam yemeğe gideceğimiz zaman çörek mörek diyeceğiz dedi. Lan çörekle ne işimiz var akşam dedim başka bir şey. Abi biz yemeğe çörek diyoruz falan diyor. Onlar kaldı işte.
Azerbaycan'a mesajınız nedir?
Ee, sağlık, sıhhatle bolluya çıksınlar.
Oradaki insanlar, biz de onlardan birisiyiz yani. Ee, bizi kendi vatandaşları nasıl görüyorsa bizi Türkleri de aynı görebilirler.
Bizi unutmasınlar, kardeş olduğumuzu bilsinler yeterli.
Biz kardeşlerimizi çok seviyoruz. E, gerekse yanlarında savaşırız da ölürüz de.
Selam olsun.
Selam olsun.
Selam olsun onlara.
Salam olsun size.
Selam olsun. Yahşi olsun.
Selam olsun Bakü'ye. Selam olsun Azerbaycan'a.
Biz de memnun olduk Genç T V. Teşekkür ederiz. Berbat etmedik değil mi yayınınızı?